Dünyada tek ve Türkiye'de ilk olan, aynı zamanda Beylikdüzü'nün simgesi haline gelen Türkiye Deniz Canlıları Müzesi bilindiği gibi Beylikdüzü Belediyesi tarafından yıkılmıştı. Yıkımdan sonra ilgili makamlardan hiçbir resmi açıklama yapılmayınca insanların kafasında soru işaretleri oluşmaya başladı. Şu an on altı milyon İstanbullu merak ediyor. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi neden yıkıldı? Bu müze bir intikamın sonucu mu ortadan kaldırıldı? Çocukların sevgilisi olan, minik çocukların gelip burada ders yaptıkları, hatta ilgili üniversitelerin öğretim görevlilerinin öğrencilerini getirip burada bir takım araştırmalar yaptığı, elli yıllık ürünün sonucu olarak ortaya çıkmış olan Türkiye Deniz Canlıları Müzesi bir intikama mı kurban gitti diye bütün İstanbullu, hatta olay Türkiye gündemine düştüğü için Türkiye'nin belli noktalarında da insanlar merak ediyor. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'nin son durumu ne olacak? En son konuyla ilgili olarak Türkiye Deniz Canlıları Müzesi kurucusu Kenan Balcı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunarak bu müzenin tekrardan yapılabilmesi için bir yer istemişti. Olayı anlayabilmek için biraz daha gerilere gitmek lazım. Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu döneme dönmek lazım. Bu dönem içerisinde Yeşil Vadi oluşturulurken burası Kenan Balcı'nın tapulu bir arazisi üzerine kurulmuş olan bir tesisti. Daha sonra Ekrem İmamoğlu döneminde Anadolu Caddesi yapılırken bu caddenin içerisinde kalan Kenan Balcı'nın tapulu arazisiyle arka taraftaki belediyenin yeri becaiş yapılmış, zaman içerisinde bu işin resmiyete döküleceği anlatılmıştı. Ancak burada Kenan Balcı dönemin Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun sözüne inanarak hiçbir resmi işlemde bulunmak gereği duymadı. Süreç içerisinde Anadolu Caddesi'ne verilen yerin karşılığında tesislerin arka tarafındaki yere Türkiye Deniz Canlıları Müzesi'ni oluşturan Kenan Balcı zaman içerisinde Beylikdüzü Belediyesi'nin gelip yıkması durumunda şaşkına döndü. Ancak yıkılan sadece Balıkçı Kenan'ın Türkiye Deniz Canlıları Müzesi değildi. Çocukların sevgilisi, buradaki deniz canlılarını hayatında ilk defa gören insanların ilgi odağı ve zaman zaman da üniversitelere ders kaynağı olan bir yerin yıkılmasıydı. Şimdi on altı milyon İstanbullu merak içerisinde. Hatta konu Türkiye gündemine düştüğü için Türkiye'nin de belli noktalarında insanlar merakla şunu soruyorlar. Türkiye Deniz Canlıları Müzesi neden yıkıldı? Bir intikam uğruna mı yıkıldı? Bundan sonraki süreçte Türkiye Deniz Canlıları Müzesi ne olacak?